Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Merhaba Fehmi Karaca.
Merhaba, merhaba.
Fehmi Karaca, Karaca ailesinin ikinci kuşaktan 3 numarası.
Üçüncü oğul.
3 numarası. Fehmi Karaca'nın evi tarihi bir ev olmakla beraber
Yıkıma da hazırlamışım.
miadını doldurdu, yıkıma hazırlanıyormuş. Fehmi Karaca'dan da köyümüz hakkında bilgilerini alalım inşallah. Buyurun.
Biz işte güzelleştirelim köyümüzü. Bütün köylere örnek olacak bir köy olaraktan yapalım. Emek verdik. Geliyoruz, duruyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Yani köyümüzden memnunsunuz herhalde. Her sene geliyorsunuz.
Memnun olmazsak gelmeyiz.
Her sene geliyorsunuz. Bir ev yapmayı düşünüyorsunuz inşallah.
Yaptık inşallah. İçinde de oturmak nasip eylesin herkesine, bize de.
Gurbetteki insanlarımıza ne demek istersiniz? Ne söylersiniz?
Tavsiye ederim gelsinler, denizlere gideceklerine buraya gelsinler. Buranın havalarından, suyundan, yeşilliklerinden faydalansınlar.
Evet, Fehmi Karaca'nın görüşleri de bu kadar ama tarihi evi şöyle içeriden bir alırsak kameraman yavaşça içeri bir göz atalım. Yani yıkıma hazır bir ev ama bir daha göremeyeceğimiz evlerden bir tanesi. İşte son hali,
Rahmetli halini gördük.
son hali bu.
Bir evvel odalarına bak, odalarına. Oturduğu odaya da bak. Vallahi iyi düşünmüş bu.
Şu anda Fehmi Karaca'nın şu ocağı bir görelim. Tarihi evlerden son olan bir ev. Eskiden dövenci dedikleri Mehmet Usta'nın oturduğu ev, daha sonra İsmail Karaca'nın oturduğu ev, daha sonra çocuklarının oturduğu bu ev
Evet usta. He, aldım ver ver.
son hali.
Aç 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 gel. Aç. Gel bak. Çek. Biz köyümüzü dağıtacağız.
Bu evin de son senesi.
Gel çek.
Burada da oturuyorlar, ikamet ediyorlar.
Gelsene.
Ferhat Karaca'nın oğlu Ufuk Karaca.
Dur ben gireyim içeri, dur.
Evin hanımı Gülbeyaz Karaca.
Buyurun içeri gir.
İçeri girmiyoruz. Hane ziyaretlerimiz devam ediyor. Köyümüz hakkında bir iki bir şey söyleyebilir misiniz Gülbeyaz?
Köyümüz hakkında bir iki bir şey gelsinler, köyümüzün havasını suyunu alsınlar, başka yerlere gitmesinler.
Yani memnunsunuz köyümüzden.
Köyümüz çoğalsın, memnunuz tabii.
Sürekli geliyorsunuz.
Evet, sürekli geliyorum ben.
Gülbeyaz Hanım, prova mı yapıyorsun?
Allah güle güle oturma nasip etsin.
Amin amin cümlemizinkine amin amin.
İnşallah yeni evinizde daha mutlu olursunuz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hoşça kalın.